Ne bileyim ben, babası göndermedi.
Evet. Niye göndermedin?
Kaç yıldır okulu bitirmiş?
He?
Kaç yıldır okulu bitirmiş?
Üç senede meli bitirmiş.
E peki gitse olmaz mı şimdi?
E gitse yok bizim.
Niye olmaz?
Ne bileyim ben. Babası göndermiyor. Benim elimde ne var?
Büyük olduğu için mi göndermiyorsun?
He.
Az. Az
Yok, bir şey yok. Ne su hiç yok.
Belki gundi bizi kanaşine mektebe rastı.
Ari.
Çira?
E, amnoş.
Ayıp. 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 Ayıp.
Ayıp.
Mektebe ortaokul tune. İşte em diyorum bura bişine yatılı. Mesela kızlar kova hay fazla idare beşi. İdare beşi o kiye?
İslim demir.
Az Tilale me. Vaqta من خالي جوي شغل digotin aybe. Ekun qizê we jî معلم biya ma nerinde. Ama keşke bunu tuto xaşek bine xanıma doktorek biya.
İşte biya vedere خالص.
Ve va gundi ve gidek ne biya.
Haj dakana ayıba. Qizik haj dakana ayıba.
دست من کبه. Ha bine on warga bêjin. Hûn bi pey xwe rabin rûdinin ne? Hûn kê bêjin. Jin bixwazin ev ên belkî kanin.
Ava qariya tewlê me giya.
Çira?
Bu qariya duya.
Kaynana.
Ha? Bu qariya izin verirse gitsin.
Unutma.
Seneye de gelin diyorlar.
Seneye de.
Hemen kendileri için.
Şimdi göndersen seneye gerek kalmaz.
İşte büyük mecbur gönder.
Neden seneye gelin diyorlar?
Okumak istediğini belirtiyor.
Peki seneye okuldan alma gibi bir şansları var mı?
Demek ki öyle bir durum var. Okul aileleri okula göndermeyecektir büyük ihtimalle.
Peki kaç yıl?
Çocuklara.
Ayıp o kuyulu ayıp.
<laughs> Biz okula gittik, öğretmen olduk. Ayıp mı yaptık şimdi?
E no iyidir işte burada adatı ha. Adet yere git.
Ama yenmeniz gerekiyor. Sorun orada. E sen göndersen, öbürü gönderse zaten ayıp diye bir şey kalmayacak.
Gir hepsi gönder.
İşte bu bölgede toplumsal bir ön yargı var. Ee, kadın okuyamaz, kadın dışarıya çıkamaz, kadın ayakları üzerinde duramaz. Ee, eksik bir parçadır. Geleneklerden gelen bir e, faktör var işte. Ee, dedelerinden, nenelerinden böyle görmüşler. O nedenle ayıp diye en önemli e, madde ayıp.
Peki siz de bu bölgede yetişmişsiniz.
Kelimesi.
Sizde öyle bir şey
Ee, benim için de böyle söylediler. Benim babama da ayıp dediler, gönderme dediler, başını örtsün dediler, uzun giysin, e, hiçbir şekilde okula gitmesin dediler. Ama e, babam okumayı sevdiği için, aydın bir insan olduğu için beni okumaya e, devam ettirdi ve ben de okudum istediğim için. Tabii benim gibi milyonlarca, belki binlerce öğrenci okumak istiyor ve e, çalışkan olduklarını da zannettiğim birçok öğrenci var.
Evet.
Ama okuma şansları yok. Umarım bu kampanya başarıyla sürdürülür ve çok kazançlar elde ederiz.
Yine bakın. Feyza öyle bakın Divar
Go bira keçik jî dibixwînin ez jî sirûcê me wanî
Serçava, serçava.
Bas ya.
Servistim.
Tene ye. Bira war ya tilê bime. Nivî manî neş sirûcê ye. Em bir bende basariyana. Yani ew mekteba boş disekine. Ma çira?
Ne diyor ya tili can güvencelge var ya ben ne yapayım min dikez bişinme ne ron kan bile çek sürücü kayıt kime bile çek kayıt kime ne verim ha.
Ne için gönder?
Yok çocuğun dövüşler, şey bu bale male içiyorlar. O yüzden korkuyoruz.
Mesela
şu anda ben Suruç'ta şey edeceğim.
Nerede bale içi- içiyorlar?
Şey şeyde
Var mı öyle?
Niye bu mı?
Valla ben öyle duydum yani. Tabii.
Duymakla olmuyor yani örneğini göster.
Gidip görüyorum orada. Şimdiye kadar öyle sorunlar görüyorsunuz, duyuyorsunuz daha doğrusu görmüyorsunuz.
Yani biz yolda kaldı, Öğrencileri kaldırırken sordum.
Gidip yerin, hayır şöyle. Oraya gitseniz,
Öğrencilere dedim. Hani bir tane de köyde atıldı da dedi balya biz dövüşmüşüz falan.
Oraya gidin. Ya hayır, oraya Hayır oraya göreceksiniz,
Ahmet Demir yukarıdadır şu anda da.
Olabilir, öyle çocuklar.
göreceksiniz, yaşam koşulları, vakit geçirdiklerini, nasıl derslerini işlediklerini, hangi ortamda yaşadığını göreceksiniz.
Buranın servisi yok.
Ondan sonra da ikna olacaksınız. Ya göndereceğim ya göndermeyeceğim.
Ama şu çocukların okula gönderilmesi işte bu bölgede ayıp sayılıyor.
E tabii ya herkes çoluk çocuğunu göndersin mesela, bu.
Neden mesela ayıp sayılıyor? Mesela erkek çocuğu gönderiliyor, niye kız çocuğu
Tabii ya. Herkes okusun, dili bilsin, konuşsun.
Kaymakam Bey orada sorunlar neyse olduğu gibi konuşuyorsunuz. Bir karara varıyorsunuz.
Siz peki neden kız çocuklarınızı göndermiyorsunuz?
Valla bizim kız çocukları budur, gönderiyoruz okula, benimki buradadır.
Lisede gidecek mi?
Seneye gidecek ama. Onu da halledelim.
Seneye gitsin gönderir mi ya? Niye göndermesin? Okusun.
Ama burada olursan
Ya okumakta zarar yok ki ya. Yani biz okumadık şimdi ne anladık? Öyle değil mi?
Şimdi gidin
Ya bu servis abla.
Yani gelin kaymakam bey orada söyleyin.
Servis muhtarla
Ya bizim muhtar oradaysa biz sorun. Muhtar hepsi.
Zaten bizim iş muhtar çözer.
Hayır, muhtarın demesi bir şey değil. Hayır, kaymakam söz verecek. Yani kaymakam
Gelme sana, senin için bir zarar var mı? Faydası olacak.
Benim işim var bu cam.
Camcı sen de gel camcı.
Kız, kızım gel.
Merhaba, nasılsınız? Babası, babası siz misiniz bunun?
Babası
Nerede imam imam gönder? Bu da mı gelmiyor?
Babası evde değil.
Öyle mi? Annesiyle mi konuştun? Bu annesi nerede? Bu annesi evde miymiş? Baban nerede senin? Baban burada mı?
Gözünde arızası var.
Olsun, ameliyat yaptırırız. Gel dayıcığım, gel bakalım yanıma.
Okulumuzun bütün tedavi giderleri okul tarafından karşılanıyor.
Tabii ki her türlü masrafı karşılarız.
Karşılanıyor yani. Bütün tedavi
Dayıcığım, ya gözü önemli değil. Ben gözünü ameliyat ettim.
Olmaz.
Niye olmaz?
Boş tabi hepsi öyledir.
Hayır, hayır.
Şimdi kaymakam bey bir şey arz edebilir mi?
Durmayalım bazı ileri kaymakam.
Yani bizi bu köyde dahi şimdi şöyledir.
Yatılı okulun güvencesi yok.
Niye güvencesi yok?
ben, ben sana bir şey söyleyeyim.
Yok, niye güvencesi yok? Bana nedenini söyle.
Ya diyor mesela, Mesela çocuklar gidiyorlar orada birbirine dövüşüyorlar, e, bilmem her şeyi yapıyorlar. bir.
Sen, hayır hayır. hayır.
Bir de buranın servisi yok.
Ha, bak şimdi. Bak sen yatılı okulu gördün mü?
Ya görmedim işte.
Görmedim. Bak. Bak, aa, bak, bak, giyinmiş gelmiş bak çocuk, bu, bu çocuk. Ha, bak, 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 Bak bugün geldik konuştuk, bugün alıp götüreceğiz çocuğu.
E, süperse inşallah çocuğuma gelirse biz de göndeririz.
Bak seni seni gidelim okula götürelim, seni okulu gezdirelim. Eğer okulu beğenmezsen ben buraya servis koyayım. Okulu beğenmezsen.
Kaymakam Bey şimdi şöyledir. E, şimdi bu çocuklar neyle gidip gelecekler?
Yatılı bu. Ben, ben
Yatılı mesela kız çocuklar büyümüşler, mesela erkek çocuklar.
Bakın, bakın, bakın.
Bunlar servis olsa daha kolaylık herkes gönderebilir.
Bakın yatılı okulda her türlü masrafı, her türlü imkanı devlet sunmuş. Her türlü imkanı sunuyor. Bu çocuklar, bu, bu diyorsun ki dayıcığım gözü ama ya gözü gözü tamamen görmeyen çocuk okuyor artık. Ya onlar bile okuyor artık.
Ben götürdüm götürdüm, Adana götürdüm.
Ya ben ben bak, bak, Ben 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 bu çocuğu sen okula getir.
fayda yoktur.
Okula kaydedelim biz bu çocuğu.
Tamam, tamam.
Biz bu çocuğu ben hem gözünün de tedavisi için ya iki gözü tamamen kapalı olan insanlar okuyor artık. Her türlü şeye çözüm var. Çocuğun e, görmeme tamamen kapalı olsa bile çocuklar okuyor artık. Götürürüz biz.
Evet.
Alır götürürüz biz.
Şimdiye kadar niye, ne zamandan beri okula gitmedin?
Cuma günü
Niye gitmedin?
Gitmek istemiştim ama benim arkadaşlarım yoktu. Servis buraya gelmediği için babam beni gönderdi.
Tekrar söyle, duysunlar.
Biz gidelim diyoruz, yok siz gitmeyin.
Kim diyor gitme?
Ama babam izin veriyor, annem izin vermiyor.
Annen neden izin vermiyor?
Bilmiyorum.
Ne diyor?
Diyor gitme. Önce siz de gelmeden dedi git, şimdi dedi gitme.
Baban izin veriyor, annen izin vermiyor, öyle mi?
İsmin ne senin? Sen okula gidiyor musun? İsmin neydi? Fehime. Fehime. O, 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 bu annesi babası nerede?
Annesi var.
Annesi, annesi nerede? Annesiyle görüşelim.
Var,
Babası göndermiş. Babası değil, yok. Babasıyla da görüşeceğiz. Fehime'yi yarın alıyoruz, okula götürüyoruz. Her türlü masrafı bize ait. Tamam mı? Nerede babası nerede? Suruç'a gitti. Bak diyeceksin ki babası geldi. Fehime'yi yarın okula götüreceğiz. Fehime'yi kaydettireceğiz. Bak, e, her türlü de masrafı bize ait. Daha da sonra bak.
Annem göndermiyor. Babam gönderir.
Annem mi? Bak gördün mü?
Annesi niye göndermiyor? Babası göndermiyor ben.
Annesi gönderir, babası da gönderecek. Bak Fehime okumak istiyor. Beşinci sınıfa kadar gelmiş. Niye devam etmesin?
Evet.
Ee, burada her türlü bak o
Bak bak hoca hanım Tılallı ve öğretmen olmuş. Bak ne ayıp olursaydı öğretmen olur muydu?
Muydu?
Öğretmen olur muydu? Ha bak Tılallı biliyorsunuz ki ya köyü tanıyorsunuz.